Amerika Birleşik Devletleri merkezli teknoloji devi Amazon, küresel çapta yeni bir işten çıkarma sürecine girdi. Şirket yönetimi, çalışanlara gönderilen bilgilendirme notunda yaklaşık on altı bin pozisyonun kapatılacağını duyurdu. Alınan kararın, pandemi döneminde hızla artan istihdamın ardından yürütülen yeniden yapılanma süreci ve yapay zeka tabanlı otomasyonun yaygınlaşmasıyla bağlantılı olduğu belirtildi. Bu adım, Ekim ayında gerçekleştirilen ve on dört bin çalışanın işine son verildiği kesintilerin devamı niteliğinde. Şirketin planına göre son iki dalgayla birlikte yaklaşık otuz bin ofis çalışanı Amazon bünyesinden ayrılacak. Bu rakam, şirketin idari kadrosunun yaklaşık yüzde onuna karşılık geliyor. İşten çıkarmalardan en fazla etkilenmesi beklenen bölümler arasında A W S, perakende operasyonları, Prime Video ve insan kaynakları yer alıyor. Bu gelişme, Amazon'da son üç ay içinde yaşanan ikinci geniş çaplı işten çıkarma olarak kayda geçti. İnsan Kaynakları Direktörü Beth Galetti, çalışanlara yaptığı açıklamada bu sürecin sürekli tekrar eden bir uygulamaya dönüşmeyeceğini ifade etti. Ekim ayındaki ilk kesintiler sırasında C E O Andy Vasi, şirket içinde artan bürokrasinin azaltılması ve yönetim kademelerinin sadeleştirilmesi gerektiğine dikkat çekmişti. Amazon'daki bu küçülme kararı, teknoloji sektöründe yapay zekanın iş gücü üzerindeki etkisini bir kez daha gündeme taşıdı. Vasi, geçtiğimiz yaz yaptığı değerlendirmede, yapay zeka destekli sistemlerin yaygınlaşmasıyla birlikte otomasyonun artacağını ve bazı mesleklerin zamanla ortadan kalkacağını belirtmişti. Pandemi döneminde hızla büyüyen Amazon, Meta ve Microsoft gibi diğer büyük teknoloji şirketleriyle birlikte son dönemde maliyetleri düşürmeye ve organizasyon yapısını yeniden şekillendirmeye odaklanıyor.